Haberlisin mikrofon sende de bugün Sakarya vatandaşlara asgari ücret sizce ne kadar olmalı diye sorduk.
Bence minimum 16-17 bin civarı olması gerekiyor.
Yeter mi sizce 16 olursa?
Yetmez. Aslında yetmez ama şu anda bence olabilecek minimum tutarlar bu kadar da olmalı. Çünkü ben mesela asgari ücret üstünde çalışıyorum. Bu bile yeterli olmuyor.
Asgari ücret 22 bin lira olmalı. 20-22 anca, o bile az da. O kadar olmalı.
Yeter mi sizce şu anki ekonomimizde?
Hayatta yetmez. Çok kötü ekonomi. Hele ben emekliyim. Bir çırpıda bitiyor para.
12 lira.
Çok da üste çıkmadınız 600 lira kadar.
Aslında şu andaki şeye göre 12 lira normal değil mi?
Yeter mi sizce asgari ücret 12 olunca?
Evi olana yeter.
Evi olmayana peki kiradakilere?
O zaman 17 lira.
Ben memurum. Şimdi benim aldığım ücret şu an 32 bin lira. Bence şu an bir yani 20 ve 25 arası. Ama da, tabii burada şu da var. Şimdi mesela Avrupa sisteminde asgari ücret bizim işte dolar bazında bakılıyor. Mesela orada devlet çok büyük destek veriyor. Tamam ama verdiği yerlerde işverenler. Şimdi bizim ülkemizde bana sorsanız ben 30 bin lira diyeceğim. Bu sefer de ama işverenlere destek verilmediği için bu sefer de işverenler diyecek de 30 bin lira güzel bir para ama yani sonuçta vergi veriyorlar. O da yetmiyor. Ama eğer devlet destekli, yani işverenlere devlet destek verecekse şu an 30 bin lira olması çok rahat, 30 bin lira olması lazım.
Deveye demişler ki boynun eğri, nerem doğru ki demiş. Ne diyeyim başka ya?
Ne kadar olmalı peki? Bir rakam verseniz.
Bana sorarsan 30'dan aşağı olmasın. Ama nerede?
Bence asgari ücret düşmeli. Çünkü asgari ücret yükselirse yine her şeye zam gelecek. Yani aslında asgari ücret yerinde dursun, hiçbir şeye zam gelmesin daha iyi.
Benim tahminime göre bir 15,5-16,5 arası oynayabilir.
Peki sizce ne kadar olmalı?
Bana sorarsan 19 olsun, 20 olsun. İyi olur yani.